Hey millet, bugün size komik ama bir o kadar da düşündürücü bir hikaye anlatacağım. Bizim bir dayı var, çayına şeker atmayı çok seviyor. Bir gün yine kahvede oturmuş, demli bir çay söylemiş kendine. Garson çayı getirirken yanında da o bildiğimiz küçük paketli mendillerden bırakmış. Bizim dayı dalgınlıkla o mendil paketini şeker sanmasın mı? Açmış paketi, atmış çayın içine. Sonra da başlamış karıştırmaya. Tabii ne kadar karıştırsa da erimiyor mendil bir türlü. Dayı söylenmeye başlamış. Bu ne biçim şeker yahu? Bir saattir karıştırıyorum erimedi gitti diye. Kahvedeki herkes gülme krizine girmiş tabii. Bazen hayatta biz de böyleyiz işte. Yanlış şeylerin içinde doğruyu arıyoruz, erimeyecek şeyleri eritmeye çalışıyoruz. Bu komik hikayeden çıkarılacak ders çok. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.